Bir gün boyunca sadece Uygur yiyecekleri yediğim videoma hoş geldiniz. Bir sonraki videoda nerenin yiyeceklerini deneyelim, yorumlara bekliyorum. Bunun için Antalya Konyaaltı'ndaki Turpan Uygur restoranına geldik. Masada ikramlık olarak böyle kıtır ekmek ve acı sos var. Bu sos benlik değil çünkü çok acı gerçekten. Yemekleri beklerken buraya özel olan Turpan çayı denedik. Farklı karışımlı bir çay. Birazcık tatlıydı ama çok lezzetliydi. Menü içeriği de oldukça zengin bu arada. Samsa denedik. Dışı böyle çıtır çıtır milföy gibiydi. İçindeki eti de çok güzel sulu suluydu. Çuşvara çorbası diye bir şey denedik. Mantılı çorba gibi düşünebilirsiniz ama mantıları bizimki gibi değil, böyle iri iri. İçinin eti de gerçekten boldu. Karamelize patlıcan salatası söyledik. İlk geldiğinde bir hayal kırıklığına uğradık çünkü dümdüz bir patlıcan gibi gözüküyordu ama böyle dışı kıtır kıtır ve şekerliydi. Çok lezzetli, kesinlikle günün yıldızı buydu. Mantılarını bal kabaklı ve etli olarak sipariş ettik. Sadece etli olan da vardı ama ben bal kabağıyla karışık olanını daha çok beğendim. İki çeşit lagman denedik. Noodle gibi ama hamuru daha kalın. Lagman güzel ama bu şekilde yemesi gerçekten çok zor. Kesinlikle yanında makasla gelmeli.